Evet. Bir videoma daha hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Buradan sebzelerimi aldım inşallah. Böyle videoma başlayayım diyorum. İleriye doğru gideyim bakalım. Buradan pazı mı alsam? Pazı alsam. Maydanoz falan alayım. Neyse şöyle bir gideyim de dönüşte bakayım.
Sen oradan şuradan alacaksın.
Burası da
on beş lira.
kahvaltılık. Soğan bir liraymış. on lira bir file. Burada biraz uygun oluyor. beş lira marul.
Ne kadar mı
Ispanaklar da güzel oluyor. Zeki abinin olduğu te tezgah bugün yok. Kabak da alsam olur aslında.
Hayır kızım, benimle gidiyorsun.
Buradaki kirazlar sanki daha bir güzel. Çok güzelmiş. Ben bir kilo alayım kirazdan. Çilek de otuz lira. Bak burada daha uygunmuş. Meyveler ye beni diyor ama evde ye meyve var. Annem ee, daha çok kiraz yedi. Bitti. Kiraz alayım da yesin canım benim. Bir kilo da kiraz buradan aldım canlarım. Öyle. Yani azıcık salatalık, azıcık domates, azıcık yeşil biber, ee, sivri biber. Bak <laughs> çekeyim seni de. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen de iyisin.
Allah aşkına Münevver abla.
Ne zayıfladın böyle?
E ne yapayım, anneme bakıyorum, kendime <laughs> bakamıyorum. Öyle işte.
E, sağlık olsun ablam, iyi oldu.
Allah'a şükür. Allah bugünlerimizi e, aratmasın. Allah'a emanet olun.
on beş lira kabak.
Evet. Böyle. Tanıdıkları görmek de güzel oluyor. Kıvırcık beş lira. Bizde pek salata yenmiyor.
Bizde pek salata yenmiyor. Yani yerim de yani annem de pek yemiyor. Karnımı ağrıtıyor diye. Ben de tabii ki tek kendim için yapmıyorum. Tabii bazı şeyler öyle oluyor. Evde çoğunluk ne yiyorsa o. Şu e, pazar tezgahları çok hoşuma gidiyor. Bak burada kırk lira kiraz. Hı, gübreli toprakmış. Menekşeler içinde. Yani saksılarımın değişmesi lazım ama maalesef burada da tohumlar var. Sarımsak kokuyor. <laughs> Koktu sarımsak. Aa, pazarın şimdi öbür bölümüne geçiyoruz. Buradan da eve gidebilirim. Evet arkadaşlar.
ellide fark ettim.
Şöyle. Aa, şimdi işte biraz salatalık, yeşil biber, sivri biber. Ondan sonra aldım. Birazcık meyve aldım. Kiraz yarım kilo, yarım kilo çilek aldım. Dedim evde de meyve var. Onun için fazla almadım. yüz lira tuttu <laughs> bir tezgahtan. Yani e, ayrıntı yok yani. Ondan sonra kırk lirada
beş lira abla, beş lira.
kırk lirada beş lira diyor, sarımsak almam lazım ama alsam mı? Sarımsak da alayım. kırk liraya gene bir çok güzel bir e, kiraz aldım. Ve kiraz aldım.
Bunlar Balıkesir. Çok güzel, şeker gibi. Bak bunlar beş lira.
yüz kırk lira oldu. Daha da alacak bir sürü şey var.
Bunlardan verin.
Evet. Sarımsak da aldım. Meryem ablam gidiyor. Kilosu yedi liraymış karpuzun. Evde şimdilik meyve çok var. Ha, lahana alacaktım ya bir de. Pazı falan alacaktım. Kaldırek yok galiba. He, bitti mi? Hangi aylarda oluyor?
yirmi beş.
Halbuki Aralık'ta çıkıyor.
Aralıkta çıkıyor.
Aralık'ta çıkıyor. Aralık'ta çıkar işte şey Mayıs gibi bitiyor.
Hmm. Lahana ne kadar?
Lahana beş lira.
He?
beş lira tane.
beş lira tanesi. Biraz buruşmuşlar ne?
Ya şey ben su atmıyorum onlara, kuruması şey yapmasın diye. Nerede işte?
Şunları da şey böyle e, delikli delikli bunlar. Bir şey olur mu?
Ben ilaç atmıyorum onları, ondan öyle.
Hı.
İlaç yok. Doğa.
Nasıl oldu? Ben buzluğa kesip koyuyorum güzel bir lahanaları. Bir poşette ıspanak varmıştı. Ben buzlu buzlu anlayamadım. Ondan sonra onu da koydum. Bir tencere yemek ziyan oldu. Emeklerime mi yanayım, malzemeye mi yanayım?
Ispanak tadını bozuyor lahana.
Ispanak tabii ki lahananın tadını bozdu. Bereket versin, hayırlı işler.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, lahana da aldım. Aslında pazı da alacaktım ama. Pazı da alacaktım ama burada yok galiba. Bir de pazı alayım döneyim de. Ondan sonra A yüz bire uğrayacağım arkadaşlar. Ah benim pisilerim. Ah, afiyet şeker bal olsun sizlere. Şunun güzelliğine bakın. Senin adın ne acaba? Oo, kirliler. Afiyet olsun. Bazı kediler çok temiz, ev kedisi gibi.
Alıyor alıyor abi. Her şey olsun.
Bazı kediler de çok kirli ya. Her yere giriyorlar canım herhalde. E, karınlarını doyurmak için çöplere falan giriyorlar. Rabbim yardımcıları olsun inşallah. Burada pazı yok aslında. Semizotu. Nasılsın Meryem abla?
İyi, sen nasıl?
Geçmiş olsun, hastamışın.
He, orada.
Ya, e şimdi nasıl oldun?
Şimdi yapan, yapan, yapan.
Fazla şey yapma, yorma kendini ama.
İyi canım.
Hadi Allah şifa versin. Canım benim ya. Sağlık olmayınca zor arkadaşlar. Heh. Oh, koltukta koymuşlar. Tezgahın başına. Çok güzel.
Bir kilo versene.
Evet. Ne haber?
Pazar olsun.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Eski belediye başkanı Nevzat Doğan'ın ablasının kızı. Aysel'cim.
Mahalle. Bu kadar bizim pazarımız arkadaşlar. Vallahi her şey çok pahalı. Azar azar alıyorum çünkü iki kişiyiz. Biraz fazla durdu mu dolapta bile bozuluyor çünkü. Evet. Burada lahana ne kadar acaba? Pazı var bak. Buradan alıvereyim pazıları. beş lira mı oldu? Akşam çıkmam iyi mi oluyor?
Öyle gibi oldu.
<laughs> Lahananın demeti ne kadar?
O da öyle olsun ablam. Yedi buçuk satıyoruz bak demetleri beş lira.
beş lira. Hmm, yok. Şimdi beş lira. Al sana on beş lira. Allah bereket versin.
Afiyet olsun ablacığım.
Başka da bir şey yok galiba. Şöyle dönüp A yüz bire gideyim inşallah. Bazı arkadaşlar e, ne güzel elinde <laughs> tutup da e, işte e, konuşarak video çekiyorsun, hani çekinmiyorsun falan diyorlar. Ondan sonra insanlar öyle hoşgörülü, güzel, sempatik bakıyorlar ki arkadaşlar. E, hiç, bir de sizden konuşuyorum ya burada, siz karşımdaymışsınız gibi. Hiç etrafımı görmüyorum bile. <laughs> Arada gözüm takılıyor. İnsanlar gülüyorlar falan. Hoş bakıyorlar. Laf atıyorlar. Sohbet ediyorlar benimle. O zaman e, daha rahat yapıyorum. E tabii de kimse kimsenin yaptığını e, <laughs> yargılayamaz. E, şey yapamaz. Ancak işte beni çekme diyebilir. Hoşgörülü bir çekil, şekilde onu da çekmeyi veririz. Evet, burası da kahvehane. Canım babacığım buraya <laughs> gelirdi. Yaşlılar bir arada oturunca muhabbet ediyorlar falan, oyun oynuyorlar. Vakit geçiriyordu işte. Ee, Nevin Yener kardeşim çok <laughs> arkadaşım. Eşine çok sinirlenmiş bir videoda. Kahvede oturuyor, bizi gezdirmiyor diye. Ondan sonra o da kendine göre haklı. Ama biz babama hiç kızmadık, öyle bir şey düşünmedik bile. Tabii ki o zamanlar çok sigara içiliyordu bir de eskiden. Üstü başı sigara kokuyordu. Son zamanlar yine yasaklanmıştı da. İyiydi yani. Evet, A yüz birin önü temiz. Bazen çok mal oluyor, sepetler oluyor. Evet, kasiyer bozuk para sayıyor.
Bir pakette çay alacağım. Bayağıdır çay almıyorum arkadaşlar. Bilemedim şimdi. Of çay. Bunlar da çok büyük. Şöyle küçük bir paket alayım diyor. Küçük paket de yok. Hepsi kocaman kocaman. Allah'ım. Ne yapayım şunlar? Altın başlıyor. Bilmiyorum ki bunu da hiç kullanmadım. Yani bak şurada bak. Filiz çay alayım ama genelde of çay. Ee, Suriyeli komşularımız sağ olsun. Bayağı bir şey vermişti. Ee, çay vermişti. Ara ara veriyorlardı. Çünkü onlar e, şey yapmıyorlar arkadaşlar. Hmm. Türk çayı pek içmiyorlar. Onlar e, kaçak çay içiyorlar. Buranın çayını içemiyorlar. Herhalde onlara da birileri hediye veriyor canlarım. Birileri hediye veriyor. Ee, öyle. Birileri hediye verdiği için içemiyorlar. Onlar da sağ olsunlar bana veriyorlar. Evet. Bu şeyin arkası. Bu da aynı. Bize veriyorlardı. Bayağı zamandır sağ olsunlar. Onların çayını kullandım. Bu aralarda Nescafe içiyoruz annemle. Pek keyifli oluyor. Ee, onlu paket ikisi bir arada. otuz beş beş, otuz beş elli kuruş. O kaça aldım hiç bilmiyorum. Böyle bazen fiyatlara bakmıyorum arkadaşlar. sekiz buçuk bir paket karnı. Böyle kahvenin yanına alıyorum ya bazen. Annemin çok hoşuna gidiyor. Bu da nasıl bilmiyorum ki. Geçen aldım. Şundandı. Güzeldi. Bu da buna benzer herhalde. Tahinli ve susamlı kurabiye. Sütlü ve mahlepli kurabiye. E bu sefer de bundan alayım bari. Böyle hızlı hızlı geçeyim bakalım. Bakayım burada alabileceğim neler var. Hmm. Defter alacağım sahi. Çayı aldım, yoğurdu aldım. Defterler burada mı bakayım, küçük bir defter. Annemin şekerini, tansiyonunu ölçüp yazıyorum arkadaşlar.
Kullandığım küçük defter vardı. Bitti. Şurada da defter göremiyorum ama. Bakayım. Şuradan hızlı hızlı geçeyim ama sanırım defter buralarda yok. Buralar böyle kapalı değildi. Böyle sürgülü şeyli kapılar yaptılar. Daha iyi oldu. Yufka alayım ben. Bakayım. Şu üçlüden alayım mı? Geçen aldım, küflüydü. Altıdan, altılıdan alayım. Güzel oturur. Sigara böreği sararım. Kahvaltıda iyi olur. Ama bunların da son kullanma tarihi on yedi altı. Pek de kalmamış. Korkuyorum ya. Ben vazgeçtim. Küflüydü resmen. Attım çöpe. Bunun, bunun da on yedi. Neyse. Şunu şöyle alayım bakayım. Az da değil yani. on yedi buçuk. İnşallah küflü değildir. Yok ya, almayacağım. Şurada sanki benekleri var. Buradaki A yüz birde de bu sıkıntı var arkadaşlar. Çarşıdakilerde öyle bir şey yok. Gerçi şimdi e, kapalı yerde ya. Buzlu. Pazardan alsam olurdu. E, kapalı olduğu için belki o kadar e, çabuk bozulmaz. Binanın yapısından mı artık neyse. Evet, çocukların seveceği oyuncaklar. Evet, Sütaş'ın sütü çok çabuk bozuldu geçen buzdolabında. Buradaki sütler o kadar çabuk bozulmuyordu. Laktozsuz bir şah yirmi bir, on sekiz buçuk en az. Normalde kilosu yirmi lira. Açık sütler, açık sütler yirmi lira, on sekiz lira. Bir e, arabayla getiren sütçümüz, sütçü vardı mahallede. Numarasını aldım ama hiç daha ondan sipariş vermedim. on yedi lira dedi. Temizci bir beyefendiydi. Nasip olursa ondan alacağım. Burada ödememizi yapalım. Evimize gidelim inşallah. Evet, burası da mahallenin meşhur köftecisi arkadaşlar. Ee, yirmi beş senedir değil mi burada? Öbür te, bu tarafta.
Esnaf, eski eski esnaf. Böyle hemen pazarın dibinde, kahvenin yanında. Allah keselerine bereket versin inşallah. Evet, bir pisiyi seven bir güzellik. Ay çekme kuyruğunu. <laughs> Ay gene de bir şey yapmadı, he, tırmalamadı. Yalnızca miyavladı. Canı yanarsa tırmalar seni ama. Çekme çekme. Ay yapma diyor sana, yapma diyor. Aşkım. Yapma yapma. Ah bak. Ah kuzum benim. Aa, bu ev kedisi mi nedir? Ee, benim YouTube kanalım var. Suriyeli mi? Evet, Suriyeli çok komşularımız var ve çok iyidirler. Bebekleriniz çok güzel. Allah bağışlasın. Çok tatlısın sen, çok. O da çok şeker. Bu da. Hadi Allah'a emanet olun. Ee, ay yok, en sonunda tırmalayacak bak. Evet arkadaşlar, güzel bir görüntüyle sonlandırmak istedim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Halen gülüyorsun bak. Çok komik. Miyav miyav. Miyav da bitireyim. Evet güzellik, sen de bitireyim. Ah kuzum benim. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri. Bol beğeni ve yorum yaparsanız, yorum yapmazsanız bile emoji atıp da bana eee, küçük bir emoji atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımın ilerlemesi ve eee, keşfete düşüp eee, eee, ilerlemesi için eee, buna ihtiyacım var. Emeklerim boşa gitmesini istiyorum. Sen çok keyiflisin maşallah. Ondan sonra eee, bu çok önemli benim için. Eee, yani uzun zamandır öyle bin dört yüz otuz bin dört yüz yirmide kaldı aboneliğim. Ee, inşallah izlenmelerime bile bakamıyorum. Ee, bana destek olursanız çok çok sevinirim. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri. Yerim ben seni ya. Bak bak bak. Pis, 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 pis. Seveyim azıcık seni. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Ah yerim ben seni ya Rabbim. Çok tatlısın.